Arkadaşlar merhaba, ben Şemsi Sönmez. Sakarya'da Keserav'da, Sakarya'dan Türkiye'ye silahlar üzerinde tüm hizmetle ilgili çalışmalara başladık arkadaşlar. Bugün sizlere fabrikamızdan çıkan müşterimizin sıfır aldığı tisaş silahın bize kutusuyla birlikte geldikten sonra müşterimizin özel istediği üzerinde kartallı ve altın kaplamalı ve namlu, şarjör ve tüm parçaları altın kaplama istediği silah üzerinde yaptığımız değişiklikleri sizlere toplayarak sunacağız arkadaşlar. Birazdan silahımızı toplamaya başlayacağız arkadaşlar. Topladıktan sonra hep beraber gözlemleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar üst kızağımızda iğnesini, iğne kilit takımını ve boş kovan çekeceği tırnağımızı tamamladık ve üst kızağımızı toparladık arkadaşlar. İşlemlerimiz devam ediyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üst kızağımızdan sonra alt bölgemizi de toparladık arkadaşlar. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Bu silahımız çift emniyetli arkadaşlar. Arkadan avuç içini oturtmadan asla tetiği düşüremezsiniz. Kontrolümüzü yaptık kabzeden önce. Kabzeleri toparlayıp silahımızı komple toparlayacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, tisaş bin dokuz yüz on bir kırk beş kalibre müşterinin özel istediği kartal işlemeli, altın kaplamalı ve tüm parçaları altın silahımızın modifiyesi tamamlandı arkadaşlar. Biz sizlerle beraber hem toparlama aşamasını beraber toparladık. Silahımızın kontrollerini de beraber yapalım arkadaşlar. Evet, silahımızı kontrol ediyoruz. Otomatik kontrollerini yapıyoruz. Bunda ekstradan arkada avuç için oturduğu çift emniyet diye bir mandalımız var arkadaşlar. Oraya avuç için oturmadan bu silah ateşleme yaptırma şansınız yok. Evet arkadaşlar. Şarjörümüz de aynı şekilde silahın altın bölgeleriyle aynı şekilde altın kapladık arkadaşlar. Daha yakından hep beraber inceleyelim. Arka bölgesi arkadaşlar. Bu silah bize geldiğinde arkadaşlar kutusunda sıfırdı. Müşterimiz hiç buna elini değmeden bize getirdi arkadaşlar. Dedi ki ben bunun üzerinde kartal işlemesi ve kartal bölgelerini komple şarjör tüm parçaları altın istiyorum dedi. Biz de ona göre modifiye ettik arkadaşlar. Silahımızı sizlerle beraber toparladık. Sizlere sunuyoruz arkadaşlar. Evet, Sakarya'dan tüm Türkiye'ye keser olarak hizmete açıldık arkadaşlar. Bizleri izlemeye devam edin arkadaşlar. Başka bir gün, başka bir programda farklı bir silahımızı toplayarak sizlere sunacağız arkadaşlar. Hoşça kalın, esen kalın.